Hayatımız Rehberliğe hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Form üzerinden rehberlik ihtiyaçları belirleme anketi nasıl oluşturulur? Bunu uygulamalı olarak anlatacağım. Milli Eğitim Bakanlığımızca okullara gönderilen yazıda eğitim kurumu müdürlüklerince mevcut imkanlar doğrultusunda RİBA'ların uygulanması ve sonuçlarının en geç 18 Eylül tarihine kadar rehberlik ve araştırma merkezlerine gönderilmesi gerektiği belirtilmiştir. Bu sürede uzaktan eğitim yapılacağından dolayı e-tablo üzerinden anketin yapılması işimizi kolaylaştıracaktır. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün web sayfasında RİBA anket formlarının olduğu sayfaya videonun altındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Ben lisede çalıştığım için lise öğrenci RİBA formunu açıyorum. Sonrasında Google Form sayfasını açıyoruz. Bunun da linki videonun altında. Bu açtığımız formdaki bilgileri Google Form'a aktaracağız. Başlığı ve açıklamasını kopyalayıp Google Form'umuzun başlık ve açıklama kısmına yapıştırıyoruz. Ve öğrencilerimizin seçecekleri şıkları bu şekilde numaralandırıyoruz. Soru ekle butonuna tıklayarak sınıf kısmını oluşturuyoruz. Buradan kısa yanıtı seçiyoruz. Yine soru ekle butonuna tıklayarak cinsiyet kısmını oluşturuyoruz. Buradan çoktan seçmeliyi seçiyoruz. Ve sıra geldi anket sorularını oluşturmaya. Sorumuzu kopyalayarak yapıştırıyoruz. Buradan doğrusal grafiği seçiyoruz. Soruları 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırmıştık. 1'e hayır kesinlikle katılmıyorum. 5'e evet kesinlikle katılıyorum yazıyoruz. Bu şekilde formumuzu Google Form'a aktarıyoruz. Formun son halini buradan ön izlemeden görebiliyoruz. Eksiklik varsa buraya tıklayıp düzeltebiliriz. Form bağlantısını almak için gönder butonuna tıklıyoruz ve buraya tıklayarak bağlantıyı kopyalıyoruz. Öğrencilerimize WhatsApp ya da EBA üzerinden bu bağlantıyı paylaşacağız. Öğrenciler formu doldurduğunda yanıtlar bölümünden anket cevaplarını görebilir ve e-tabloda görüntülüye tıklayarak anket sonucunu tablo olarak indirebiliriz. Buradaki değerleri kopyalayarak sınıf sonuç çizelgesine ya da okul sonuç çizelgesine aktarıyoruz. Arkadaşlar, RİBA anketinin Google Form üzerinden nasıl hazırlanacağını kısa bir şekilde anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir rehberlik videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.